Merhaba değerli arkadaşlar. Hindistan cevizi tatlı topları yapacağız. İlk defa izleyenler için aslında bu arkadaşlar devam videosu. Bir öncesinde Hindistan cevizi şarabı yapmıştık. Oradan kalan posayı kullanıyorum. Daha önceki videomu izleyen arkadaşlarımız için de arkadaşlar devam ediyoruz şu anda. Hindistan cevizi tatlı topları yapacağız. Malzemelerimiz basit. Az önce elimizde kalan süzdüğümüz Hindistan cevizi posası. Güzelce süzmüştük, neredeyse kuru hale geldi demiştik. Şimdi bunun birkaç tarifi var aslında arkadaşlar. Ben size şunu söyleyeceğim. Burada hem basit bir şey yapacağız ve burada basit bir sos kullanacağız. Çilekli sos ve çikolatalı sosumuz var. Sosu kendiniz hazırlayabilirsiniz ya da benmari usulü çikolata eritip sütlü ya da bitter çikolata, ki bitter daha lezzetli oluyor. O şekilde de bir yol izleyebilirsiniz. Ben şu anda size bunu göstereceğim. Siz hangisini tercih ederseniz onu yaparsınız. Şimdi önce bir yarım bardak süte ihtiyacımız var. Ben bunu bir kaseye boşaltıyorum. Burada da arkadaşlar bebe bisküvimiz var. Takriben 100 gram falan, yani nasıl söyleyeyim size, hani bir paketin yarısı gibi düşünün. Ya da yaklaşık 25 tane, 20-25 tane kadar düşünürsek bunu kullanacağız tat vermek için. Normal şartlarda ilk defa izleyenler için arkadaşlar buna yarım bardakta yarım su bardağı şeker ekliyoruz arkadaşlar. Biz şimdi bu şekerli olduğu için biz eklemiyoruz. Dediğim gibi devam videosu olduğu için şu an Hindistan cevizimiz zaten şekerli. O yüzden biz buna ayrıca şeker eklemiyoruz ama eğer siz yeni izliyorsanız, bu tarifi yeni uyguluyorsanız yarım çay bardağı şeker ekleyeceğiz buna. Onu sütle eritebiliriz. Bebe bisküvisinin yeterince şekeri var aslında arkadaşlar. Ben çok şekerli olunca da yenmiyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bunu batırıyoruz. Şu tarafa alayım. Batırıp bu tarafa alacağız. Sadece batırıp alacağız arkadaşlar. Çünkü çok çabuk ıslanıyor. Bu arada söylemeyi unuttum. Bir 200 gram kadar labneye ihtiyacımız var. Bu onun yapışkanlık harcı olacak. Aynı zamanda lezzet veriyor. Arkadaşlar ben bunu önce dediğim gibi bu şekilde yapıp atacağız buraya arkadaşlar. Ellerimizi yıkadık. Tüm malzemelerimiz hijyen bir şekilde, buna dikkat ediyoruz. Arkadaşlar sadece batırıp çıkartıyoruz. Çünkü çok çabuk ıslanıyor. Elimizde dağılır. Hani hepsini bir anda süte koyup yapayım derseniz hüsrana uğrarsınız. Çok çabuk olur. Şu anda bunlar ıslandı. Zaten çok katı olursa az bir şey süt ekleyeceğiz. Bunu da döküyoruz arkadaşlar.
Güzel sıkmışız. Bayağı bildiğiniz toz haline gelmiş. Ve 200 gram labnemizi ekliyoruz. Bunu iyice yedirerek birbirine karıştırıyoruz. Buna arkadaşlar ayrıyeten eğer isterseniz kakao da ekleyebilirsiniz. Ben şu anda sade yapacağım. Yani 20-25 gram, 30 gramlık paketlerde olabiliyor. O şekilde yaparsanız arkadaşlar çok daha lezzetli olabilir eğer kakaolu seviyorsanız. Şimdi bunu iyice yedireceğiz. Evet arkadaşlar, çok az süt koyacağım. Yani onu artık göz kararı ayarlayacaksınız. Çok katı olursa birazcık süt ekleyerek destekleyebilirsiniz. Devam ediyoruz yoğurmaya. İyice yedireceğiz arkadaşlar. Hepsi birbirine homojen şekilde karışacak. Evet arkadaşlar, iyice yoğurduk. Şu anda tam kıvamında. Eğer daha şekerli seviyorsanız arkadaşlar üzerine bal ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi zaten çikolata ekleyeceğimiz için çok şekerli olur bilmiyorum. Tabii seviyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi şunları kaldıralım. İşimiz kalmadı. Bunun için de arkadaşlar şöyle bir yol izlemenizi önereceğim. Şöyle bir çay süzgeciniz varsa bununla çok rahat bir şekilde top haline getirebiliyorsunuz böyle. Şöyle göstereyim. Bunu doldurup sonra şu şekilde yaptığınızda toplarımız hazır olacaktır. Hani elimizi değdirmeyelim derseniz böyle bir yol izleyebilirsiniz. Bu şekilde devam ediyoruz hepsini bitirene kadar. Evet arkadaşlar, toplarımızı bitirdik. Şimdi çilekli ve çikolatalı ben bu şekilde tercih edeceğim. Dediğim gibi kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Hazır çikolata sosları var. Başka soslar var. Nasıl isterseniz kakao ekleyebilirsiniz vesaire. Ben şu an dediğim gibi sade yaptım sadece. Şunu da böyle getirip istediğiniz kadar şu şekilde sıkıyorsunuz. Benmari usulü çikolata eritecek olursanız arkadaşlar onlar donacaktır üzerinde. Kokostar gibi bir görüntü oluşacaktır. Onu o şekilde değerlendirebilirsiniz. İşte farklı bir görüntü, farklı bir lezzet olur. Biz şu anda bunu bu şekilde yapıyoruz. Biraz da bundan yapalım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıyoruz. Farklı bir lezzet, farklı bir görüntü, farklı bir tat. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Hem şarabımızı yaptık. Tabii devam videosu olduğunu demiştim size. İlk izleyenler, ilk yapanlar bu devam videosu olduğu için hem şarabımızı yaptık, hem Hindistan cevizi topumuzu yaptık. İlk defa izleyenler için de böyle bir tarifle güzel bir tatlı yapmış olduk arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.